Nereye?
Müdüriyete, ayarsıza.
Ayarsız yok, evine gitti. Hadi içeri.
O zaman evine götür beni.
Evime mi?
Senin evine değil bir adam, ayarsızın evine. Ne olur götür bak, kızımı alacaklar yoksa benden.
Ali Bey, çok fazla vaktim yok. Turna'yı merak ettim. Belli oldu mu, Şule'yle mi kalacak?
Bakalım. Çocuk büro araştırıyor halen. Kesin bir karar yok şu an. Siz nasılsınız?
Turna'dan başka bir şey yok aklımda. Hani o iyiyse iyiyim. Değilse...
Kötü şeyler düşünmeyin.
Benim kapatmam lazım şimdi. Beni habersiz bırakmayın, olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.
Yani bu evimizde hiç sıkılmıyorum.
Okul peki? Okula gidiyor musun?
Annem beni şuradaki okula yazdıracak. Şimdi ben sorayım mı sorumu?
Sor bakalım.
Bana bakan abla. Hani şu anda hapiste olan.
O artık sana bir şey yapamaz.
Biliyorum. Ben onun kızı olsaydım beni de hapse alırlar mıydı?
Evet. Yani hapse giren annenin çocuğuna bakacak başka kimse yoksa eğer çocuğu da yanında kalabilir. Ama bunun konumuzla hiçbir ilgisi yok.
Çocuklar hapishaneye gidebiliyor mu yani?
Aileleriyle birlikte ziyarete giderlerse evet.
Nasıl ziyaret?
Nasıl ziyaret? Ee, açık görüş günleri oluyor. O günlerde yakınları ailecek gidebiliyor.
Açık görüş mü? Onlar ne zaman?
Tam bilemiyorum. Ayda bir olabilir. Ama bayramlarda ve resmi tatillerde kesin var.
Birkaç gün sonra resmi tatil var.
Evet Melekciğim, birkaç gün sonra resmi tatil var ama daha önceden sana söylediğim gibi. Ama bu konuyu senin düşünmene gerek yok. Artık annenin yanında olduğuna göre.
Biliyorum. Hiç gerek yok zaten.
Delilleri karartmadığın, yalan ifade vermediğin, kaçma ihtimalinin olmadığı, bir de iyi tanınmış bir aileye mensup olduğun yazıyor burada. Ne oldu? İtirazı mı var bir şeye?
Bu kefalet ücreti çok yüksek.
Bunu takma kafana.
Ama anne bu...
Kızım, önemli olan senin buradan bir an evvel çıkman kızım. Bu da benim görevim.
Lütfen değiştir bunu.
Zeynep, bak bu avukatlık görevim değil. Annelik görevim gereği bu böyle kalacak. Hı? Bak, şimdi benim emekli bir hakimle randevum var. Bu nevi suçlar konusunda önemli davalara bakmış. Ben gideyim onunla bir görüşeyim.
Teşekkür ederim.
Canım. Canım kızım. Zeynep. Bugün açık görüşe Gönül Hanım gelecek. Seninle görüşmeye. Kim bilir ne börekler yapmıştır şimdi sana.
Ben senin sütlacını özledim.
Allah'ım sen benim evladıma yardım et ya Rabbim. Onu o karanlıklardan kurtar güzel Allah'ım. Alo? Alo?
Sakar teyze.
Turna? Turna sen misin?
Evet Sakar teyze benim. Ben anneme gitmek istiyorum. Bugün onun açık görüş günü. Bana yardım eder misin?
Turnam sen neredesin?
Burası neresi bilmiyorum Sakar teyze. Ama buradaki yoldan minibüsler, otobüsler geçiyor.
Yok çocuğum olmaz öyle. Çok tehlikeli Turnam.
Ama...
Bak ne diyeceğim. Ben bugün annenin yanına gideceğim ya, ben ona söylerim. Turna'yla konuştum derim.
Peki ya ben Sakar teyze? Ben annemi çok özledim.
Turna, ee, Şule Hanım orada mı?
Daha uyuyor. Gelirim ben.
Bak e, ne diyeceğim. E, e, şimdi e, ben bugün gideyim. Tamam mı? Sonra sen beni daha sonra ararsın. Ben Şule Hanım'la konuşurum. Ondan sonra...
Sakar teyze arayamam sonra. Telefonu vermez bana. Seninle de konuşmaz. Ben ondan gizli aldım telefonu. Ne olur izin ver geleyim ne olur.
Peki çocuğum sen o bulunduğun yerden gerçekten çıkabilir misin Turnam? Ha?
Çıkarım.
Tamam. E, şöyle yapalım. E, sen bulunduğun yerde böyle bir cadde, bir bina, bir yol tabelası falan gördün mü?
Gördüm.
Heh, ne yazıyordu?
Bostancı.
Ee, şimdi şöyle yapalım Turnam. Sen evden çık. Bir durağa git. Üzerinde Kartal yazan bir minibüse bin. Tamam mı kuzum?
Evet, çünkü gazetede gördüm. Annem Kartal kadın tutuk evinde.
Tamam mı kuzum? Sen e, mutlaka e, minibüsün üzerinde Kartal yazsın. Tamam çocuğum. Sen ona bin, Kartal son durakta inersin. Ben orada seni bekliyor olacağım. Tamam yavrum.
Tamam. Hoşça kal Sakar teyze.
Hadi bakalım. Hayırlısı, işimiz rast gitsin inşallah. Ay. Ay geç kalıyorum.
Nereye?
Ben görüşe gidiyorum Zeynep'e.
Zeynep'e. Zeynep kim?
Ee, efendim?
Kim Zeynep? Zeynep bile olsa ne demek? Zeynep neden kıymetli senin?
Anne ben sana söyledim ya, o bir tanıdık. Ben geç kalıyorum anne.
Gidemezsin bir yere. Konuşacağız. Bana yalan mı söyledin, doğru mu söyledin? Anlarız şimdi.
Anne geç kalıyorum.
Eğer yalan söylediysen, eğer o kız benim torunumsa, Gönül, Gönül, senin benden alacağın bitmiyor, bitmeyecek. Sadece ölümümü görmekle kalmayacaksın. Ondan önce de yerin yedi kat dibine sokacağım seni. Öyle ya da böyle. O ya da bir başkası, her kimse her neredeyse bulacağım o kızı. Getireceğim karşına. Tükür bunun suratına diyeceğim. Bu senin babanı öldürdü. Bu senin babanı öldürdü.
Ee, pardon. Amca bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Saat kaç?
Hemen söyleyeyim. Dokuz çeyrek geçiyor. Rica ederim.
Teşekkürler. Amca, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Saat kaç?
Dokuz kırk beş.
Amca bir şey daha sorabilir miyim?
Sor.
Kartal cezaevi nerede?
Bak böyle direkt gidiyorsun kızım. Sağa dönüyorsun. Direkt karşına çıkıyor.
Tamam.
Melek. Melek. Melek.
Bir tane alabilir miyim? Bebe bisküvisi çok severim de.
Tabii ki alabilirsin canım.
Senin annen baban yok mu? Nerede seninkiler?
Hmm. Hmm. Hala en sevdiğimden. Hmm. Bizimkiler mi? Biz öndeyiz. Ben gitsem şimdi.
Gitmeden biraz daha alır mısın?
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Merhaba.
Merhaba.
Arkada birazcık sıkıldım da. Burada durabilir miyim?
Dur ama senin ailen nerede?
Şey... Anne?
Turna? Ah!
Annem!
Oh canım kızım.
Anne, ne oldu biliyor musun? Önce otobüsü bekledim durakta. Sonra durağa gittim, bekledim. Otobüse bindim. Caddede indim. Sakar teyzemi bekledim. Çünkü biz telefonda anlaşmıştık. Ama gelmedi. Ben de geldim annem.
Sen buraya tek başına mı geldin?
Evet, Sakar teyzem de gelecekti ama.
Oh, canım benim. Sen nasılsın peki? Nerede kalıyorsun? Yemeğini yiyor musun? Bak öğünlerini atlamıyorsun değil mi?
Anne, bak sana mektup yazdım. Bir de bu.
Çok güzel. Çok güzel. Canımsın benim canım.
Canımsın benim canım.
Yemek yiyor musun? Odan nasıl?
İyiyim ben. Düşünme beni.
Ben seni hep düşünüyorum annem. Hep diyorum ki keşke annem olsa yanımda. Tamam. Yok ama yarın mutlaka olsun diyorum. Bugün geleceksin değil mi? Ben beklerim seni.
Senin ziyaretçin bir çocuk değilmiş. Bir kadın gelecekmiş sana, adı Gönül. Bu çocuk kim? Kimin bu kız?
Bu benim kızım. Benim kızım.
Müdüriyete götürün bunu.
Hayır, hayır ya.
Bırak!
Çekilin, git.
Bırak!
Annemle döneceğim ben. Ya bırakın beni. Anne bırak.
Turna, Turna dikkatli tutun.
Hayır. Anne bırak.
Korkma, tamam mı? Korkma.
Anne, anne.
Korkma.
Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Ne onun ayakta bekleyecek hali var ne de benim zamanım.
Nerede benim çocuğum?
Kaydınızı yapalım, götürecekler hanımefendi.
Tabii tabii yapın kayıt kuyut yapın. Küçücük çocuk elini kolunu sallaya sallaya girmiş buraya, siz hala kaydınızı kuydunuzu yapın değil mi? Bana bak. Eğer o sapık karı benim çocuğuma bir şey yapmışsa yemin ediyorum yakarım burayı.
Şşş, sessiz ol.
Olmayacağım sessiz. Ne yapacaksın? Hadi bakalım yap, ne yapacaksın?
Ha yeter be. Kocası değil misin kardeşim? Sustursana şunu. Of. Çattık ya.
Merhaba.
Beni hatırladın mı? Hani karakolda tanışmıştık. Adım Sinan. Şimdi sana bir soru soracağım. Korkmadan dürüstçe cevap verir misin bana?
Korkmuyorum ben.
Aferin sana. Zaten senin yerinde başka bir çocuk olsa burada böyle duramazdı. Ya aslında burada olmazdı da. Çünkü ya buraya tek başına giremezdi yani. Onun için bence sen çok zeki bir çocuksun. Ve eminim sana soracağım sorunun cevabını sen zaten biliyorsun. Zeynep Güneş senin neyin oluyor?
Ne o? Ne aldın oradan?